Tarım Orman İl Müdürlüğü'ne çağrıda bulunduk. Koordineli bir ilaçlama sisteminin geliştirilmesi gerektiğini söyledik. Ve Tarım Orman İl Müdürlüğümüzle yaptığımız, yaptığımız görüşmenin neticesinde de bu ivez, sinek, zenk artık adına ne diyeceksek bu sinek ve böcek istilasının aslında yine kuraklıktan kaynaklandığını net bir şekilde öğrendik. Peki ne olacak? Ne olacak? Bunu da sorduk. Tarım Orman İl Müdürümüzün bize verdiği bilgiye göre şehir genelinde bu mevsimde komple bir ilaçlama insan sağlığına zarar verecek. Ne yapılması lazım bunun karşısında peki dedik ve aldığımız cevap şu oldu. Şehrin tamamını ilaçlamamız zaten imkansız. Evet oluşturulabilir, evet yapılabilir ama kısa bir zaman dilimi, kısa bir zaman diliminde bu sinekler, bu böcekler yeniden kuraklığa bağlı olarak yumurtladı, döllendi ya da larva oluşturdu. Bu larvalardan çıkan sinekler, böcekler de evet şehrin merkezinde ve özellikle kırsal noktalarda ağaçların yapraklarında, ağaç köklerinde, ağaç diplerinde, ağaç dallarında yuvalandılar ve bir şekilde türeyip gün yüzüne çıktılar.